Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Python'da Regular Expression modülüne birlikte bakacağız. Kurallı ifade anlamına geliyor Regular Expression ve biz burada bugünkü örneğimizde bir tane string ifade yazacağız ve bu string ifadede e, Regular Expression modülü altında belirli ifadelerle uğraşacağız. Mesela kelime bulacağız, ayıracağız, içinden bazı kelimeler seçeceğiz, hangi sırada olduğunu göreceğiz gibi bir takım kolay ifadeleri yapmak için mesela çok uzun paragraflarda bunu yapmak daha kolay oluyor özellikle. Bunun için Regular Expression modülüne birlikte bakacağız. Öncelikle Regular Expression modülünü e, bu Visual Studio Code'ya tanımlamak için import etmemiz gerekiyor. Import re dediğimiz zaman Regular Expression modülünü kendisi tanıyor. Onun dışında şöyle bir sonuç ifadesi yazalım ve ben sürekli print alacağım zaman sonuç üzerinden gideceğim ve bu benim işimi kolaylaştıracak. Öncelikle dir diyerek benim bu regular expression adı altında hangi komutları kullanabiliyorum ona bakalım. Programı bu şekilde çalıştıracağım ama önce bunu print almam gerekiyor. Print sonuç diyelim ve bu şekilde programı çalıştıralım. Şimdi aşağıya gördüğünüz gibi regular expression adı altında kullanabileceğim işte bu şekilde kodlar var. Ben bugün sizlerle birlikte find all metodunu kullanacağım. Search metodunu kullanacağım. Sub metodunu kullanacağım. Split metodu var. Split metodunu kullanacağım. Diğer modülleri de sizler örnek olarak deneyebilirsiniz. Zaten mantığını anladıktan sonra diğer birçok komutu da çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Burayı temizleyelim ve kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi öncelikle bir tane string ifade yazalım. Şöyle string diyeceğim. Ya da bu kısaca ifade edilsin. Str diyelim. Ve tırnak içerisinde ben bir tane metin yazacağım. Şu şekilde şöyle yazalım. Evet, Python dünyadaki en popüler dört programlama dilinden biridir. Günümüzde Python ile yapay zeka, gömülü sistemler, robotik, big data ve bunun gibi diğer birçok dalda uygulama geliştirilmektedir. Python'ın kullanım alanlarını ve kapasitesi her geçen gün artmaktadır şeklinde şöyle uzun bir metin yazdım arkadaşlar. Şimdi bu string ifadeye göre belli başlı regular expression komutlarını beraber uygulayalım. Öncelikle şöyle başlık atalım. İlk önce re nokta re nokta find all metodunu kullanacağız. Parantez açıp kapatıyoruz. Find all metodu arkadaşlar bu uzun string kelimenin içinde, cümlenin içinde geçen bazı belli başlı kelimeleri bulmamıza yardımcı oluyor. Öncelikle sonuç eşittir diyelim.
R nokta find all metodunu çalıştıracağım. R nokta find all'dan sonra parantez açıp hangi kelimeyi bulmak istiyorsam öncelikle ilk tırnak içerisinde onu söylemem gerekiyor. Mesela ilk kelimeden başlayalım. Python şöyle gözüktüğü üzere birçok kere de geçti. Burada da geçti. İleride bir yerde daha geçti. Mesela şöyle Python kelimesi ve ilk P harfinin de büyük olduğuna dikkat ediyorum. Çünkü küçük yazarsam bunu muhtemelen algılamayacaktır. Bunu yazıyorum. Virgül diyorum. Bunu nerede araması gerektiğini söylüyorum. S T R'nin içerisinde arayacak. Yani buraya S T R yazacağım ve S T R'nin içerisinde bana Python kelimesini arayacak. Bu şekilde sonucu bunu yazdık ve bunu print olarak programı çalıştırırsam bakın üç tane Python buldu. Yukarıdaki string kelimenin içerisinde zaten şöyle Python'ı seçersek burada birincisi, burada ikincisi, burada ise üçüncüsünü bu şekilde buluyor. Yani find all metodu bize neyi sağlıyor arkadaşlar? Böyle çok uzun paragraflarda, cümleciklerde e, kelimeleri net bir şekilde görmemizi ve bulmamızı sağlıyor. Re nokta find all'da bu şekilde söyleyebilirim. Peki mesela üç tane Python e, var demek yerine bana direkt üç tane desin. Bunu nasıl yapacağız? Sonuç eşittir. Uzunluk anlamına gelen len, len'i kullanıyorduk. Hatırlayın. Len sonuç diyeceğim ve programı çalıştırdığım zaman bakın üç tane Python olduğunu bana bu şekilde söylüyor. Birinci komutumuz re nokta find all metoduydu arkadaşlar. Şimdi şuraları da yorum satırı olarak yazacağım ve sıradaki ifade olarak re nokta mesela split metoduna bakalım. Re nokta split metodunda ise e, split arkadaşlar ayırmak demek, belli bölgelerden mesela ayırabilirim. Bunu burada kullanabilirim. O zaman diyelim ki yine sonuç eşittir diyelim. Re nokta split yazıyorum. Parantezi açıyorum. Mesela nereden ayırsın? Mesela virgüllerden ayırsın. Yine tırnak içerisinde virgül yazıyorum. Virgüllerden bu cümleyi, bu uzun cümleyi e, ayırsın. Ve bunu nereden alacak? S T R içerisinden alacak. Bunu da buraya yazdıktan sonra aşağıda zaten print sonucumuz var. Bu sonucu direkt programda çalıştırırsam bakın Python'dan sonra üst tarafta gözüktüğü üzere bir tane virgül var. Ne yaptı? Python dedi, birinci kısmı ayırdı.
Sonra devam etti. Bakın nokta var ama ayırmıyor. İkinci virgüle kadar. Yapay zekadan sonra virgül varmış. Buradan da kontrol edersek bakın yapay zekadan sonra virgül var. Gömülü sistemlerden sonra virgül var. Robotikten sonra virgül var. Bakın hepsini bu şekilde ayrı ayrı virgüllere göre ayırdı. Biz aynı örneği yine sonuç eşittir re nokta split mesela noktaya göre de ayırabiliriz. Programı çalıştırırsak burada, evet burada ne oldu şu anda, bir silelim, tekrardan çalıştıralım. Noktaya göre ayırmasını isteyeceğiz. Evet, burada değişik bir e, içerik geldi. Noktaya göre ayrılmıyor. O zaman mesela büyük P harfine göre ayıralım. Çünkü Python'ların hepsinde büyük P kullanılmış. O zaman şöyle diyelim. Buraya büyük P yazalım ve programı çalıştırırsam bakın büyük P'den sonra ilk kısmını ayırdı. Sonra ikinci Python'daki P'ye göre yine ayırdı. Sonra üçüncü Python'daki P'ye göre yine ayırdı. Yani bizim re nokta split metodumuz kelimeleri istediğimiz bölgelerden ayırmak e, özelliğine sahip. Tabi bu noktada çalışmadı. Noktada e, her bir kelimeye ayırdı anladığım kadarıyla. O demek ki farklı çalışıyor. Burayı da yorum satırı olarak bırakalım. Ve bir diğer metot olarak mesela re nokta sub metoduna bakalım. Re nokta sub ne işe yarıyor? Buna bakalım. Burada da yine sonuç eşittir re nokta sub dedikten sonra parantezimizi açıyoruz. Mesela boşluk gördüğüm yerlere onun yerine istediğim bir şey koyabilirim. İkinci tırnak içerisinde bunu yazmam gerekiyor. Mesela boşluk gördüğüm yere örnek veriyor, veriyorum. Mesela yıldız koyalım. Şu üç tane yıldız koyalım. Yani burada Python, şurada bir boşluk. Buraya üç yıldız. Sonra buraya üç yıldız. Buraya üç yıldız şeklinde bütün boşlukları üç yıldız yapacak. Ve buna nereden bakacak? S T R içerisinden bakacak. Bu şekilde eğer ben programı çalıştırırsam bakın her bir boşlukta gözüktüğü üzere üç tane yıldız koydu. Yani sub metodu sayesinde ben her bir boşluğa şu şekilde yazdırabiliyorum. Mesela sonuç eşittir re nokta sub diyelim. Bu sefer de mesela şöyle diyelim. Her e, büyük P gördüğü yere, mesela Python'ın P'si gördüğü yere mesela küçük p yazsın.
Ve bu nereden bakacak? S T R içinden bakacak. Eğer ben programı bu şekilde çalıştırırsam Python'ın P'si küçük. İkinci Python'ın P'si küçük. Yine bir başka Python'ın P'si gözüktüğü üzere küçük yazılmış oldu. Sub metodu sayesinde bu şekilde minik e, oynamalar paragrafta, bir cümlede yapabiliyoruz. Ve başka bir metoda geçelim. Burayı da yine yorum satırı olarak bırakacağım. Bu sefer de re nokta search metoduna bakalım. Parantez açıp kapatalım. Burada da sonuç eşittir re nokta search diyorum. Sonra da mesela diyelim ki Python kelimesine bakalım. Nereden baksın? S T R içerisinden baksın. Acaba bana burada re nokta search ne anlama geliyor? Programı çalıştırırsak bakın. Span sıfır virgül altı ve Python ile eşleşti şeklinde bir bilgi veriyor. Yani ilk Python'a bakıyor. Aslında benim cümlemde birçok Python var ama bulduğu ilk Python'a bakıyor ve burada sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci şeklinde giden bir e, türümüz var. Burada onun bana aslında sırasını söylüyor. Span metodu ile sıfırdan beşe kadar, yani yazımda da sıfırdan altıya kadar şeklinde yazıyor. Mesela dünyadakine bakarsak ne olacaktır? altı, yedi, sekizden başlayacaktır ve gidecektir. Mesela şuraya dünyadaki diyelim. Dünyadaki diyelim ve programı çalıştıralım. O zamandan bakın sekizden başladı. İşte sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, bir fazlası on yedi şeklinde yazıyor. Yani bana olduğu e, yerin konumunu aslında bana söylüyor. Re nokta search metoduyla ben bu şekilde ulaşabiliyorum. Burada yine şöyle de diyebilirim. Sonuç eşittir sonuç nokta mesela span desem ve bu şekilde programı çalıştırsam direkt bana hani sonucun da içindeki span'ı direkt veriyor. Yine bana komutunu söyle sekiz virgül on yedi şeklinde. Mesela şöyle desem sonuç eşittir sonuç nokta start, bana başladığı sadece kısmı gösterdiği programı çalıştırsam bir hata aldım burada. Tuple objeden bahsediyor. Start bakalım print sonuç.
Peki start yerine mesela grup desem ve bu şekilde bir çıktı almaya çalışsam, evet, burada parantez mi olmayacak acaba? Onu düşünüyorum ama span çalıştı. Bu şekilde çalıştırmaya çalışsam olmayacak. Evet, bu kısımlar çalışmadı bende. Sadece sonuç eşittir sonuç nokta span dediğim zaman bana bu şekilde konumunu söylüyor. Evet. Bu şekilde arkadaşlar Regular Expression modülü, yani kurallı ifadeleri e, bu dersimizde işlemiş olduk. Bir string ifadede, cümlede, paragrafta e, re.search ile, re.sub ile, re.split ile, re.find all ile bazı kurallı ifadeleri cümlede ayırabiliyoruz, inceleyebiliyoruz. Daha uzun ifadelerde tabii bu daha rahat olur. Buradan hani benim yazdığım da uzun ama yine e, kendimiz seçebiliyoruz. İçinde rahatlıkla görebiliyoruz. Bu e, komutlar daha uzun ifadelerde aslında daha rahat kullanışlı olabilir arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Yarın başka videolarla, başka derslerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.